Dünyanın yüzde yetmiş biri okyanuslarla kaplı. Ama biz bu mavi boşluğun sadece yüzde beşini keşfettik. Geri kalan yüzde doksan beş, derin, karanlık ve bilinmeyen. yirminci yüzyılın ortalarında okyanus keşifleri altın çağını yaşıyordu. Submersible araçlar, dalgıç takımlar, sonar teknolojileri. Her yeni dalışta ya devasa bir canlı ya da insanlığın bilmediği bir ekosistem keşfediliyordu. Ama bir anda hız kesildi. Neden mi? Bunun cevabı hem bilimsel hem de korkutucu. İlk sebep, derinliğin ölümcül sınırları. Okyanusların çoğu basıncın çelik gemileri bile ezeceği derinliklerde. Işık yok, sıcaklık donma noktasına yakın ve orada yaşam bizden çok farklı. Her dalış milyonlarca dolara mal oluyor ve bazen geri dönmeyen keşif araçları oluyor. İkinci sebep, Soğuk Savaş'ın gölgesi. bin dokuz yüz altmışlarda derin deniz araştırmaları askeri sırlarla iç içe geçti. Deniz tabanı, nükleer denizaltılar ve gizli kablo hatlarıyla doluydu. Bazı bölgeler girilmez ilan edildi. Üçüncü sebep, bulunanların rahatsız edici olması. Derinlerde bilim insanlarının anlam veremediği dev iskeletler, metal yapılar ve bilinmeyen sesler kaydedildi. En ünlüsü bin dokuz yüz doksan yedide kaydedilen bloop sesi. Binlerce kilometre öteden duyulmuştu ama kaynağı hala gizemini koruyor. Bugün okyanus araştırmaları devam etse de bütçelerin çoğu uzay çalışmalarına gidiyor. Çünkü derinlerde ne bulacağımız, uzayda ne bulacağımızdan çok daha ürkütücü olabilir. Belki de asıl soru şu: biz okyanusları keşfetmeyi gerçekten mi bıraktık? Yoksa derinlerde keşfettiğimiz bazı şeyler insanlıktan saklanıyor mu?